Atatürkçü Düşünce Derneği Bodrum Şubesi'ne üye olan 55 gence üyelik rozetleri düzenlenen törenle takıldı. Hakan Aykan Kültür ve Sanat Merkezi'nde düzenlenen törene Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras, Atatürkçü Düşünce Derneği Bodrum Şube Başkanı Ümit Baltutan ve yönetim kurulu üyeleri katıldı. Törende konuşan Bodrum Şube Başkanı Ümit Baltutan şunları dile getirdi.
Derneğimizin ve Bodrum'un geleceğinin şekillenmesi adına çok büyük ve anlamlı bir adım atıyoruz. Tüm Türkiye'de, bütün sivil toplum kuruluşlarında, derneklerde ve partilerde en büyük sıkıntı üyelerimizin yaş ortalamasının büyüklüğü. Bu bağlamda bugünkü katılımın önemini daha iyi anlıyoruz. Atatürk'ümüzün her zaman söylediği gibi gençlerle ilgili bütün ümidim gençliktedir sözü her zaman bizim için önem arz etmektedir. O yüzden genç demek gelecek demek. Genç demek üretmek demek. Genç demek çağdaşlığa atılan adım demek. Genç demek Atatürk'ün çizdiği yolda yürümek demek. Genç demek bütün ümidim gençliktedir diyen atamızın yolunda yürümek demektir.
Baltutan, derneğe yeni üye olan bazı gençlerin işleri sebebiyle törene katılamadıklarını söyledi. Atatürkçü Düşünce Derneği'ne üye olan gençlere teşekkür eden Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras şöyle konuştu.
Atatürk bizim nesilleri de aşacak, daha yüzyıllarca, belki bin yıllarca bu memleketin tam da damarlarında, temellerinde her zaman yer alacaktır. Son dönemde yaşadığımız Cumhuriyete karşı, Atatürk'ün ilke ve devrimlerine karşı, çağdaşlığa karşı, gençliğe karşı, modernizme karşı çok önemli bir, biliyorsunuz, müdahale var. Özellikle Cumhuriyet'in kazanımlarını yok etmek istiyorlar. Dertleri Cumhuriyet arkadaşlar. Çünkü Cumhuriyet hür nesiller demektir. Cumhuriyet özgürlük demektir, bağımsızlık demektir, açık fikirli insanlar ve gençler anlamına gelir. İşte o gençler onlar için bir tehdittir. Enerjimiz bu ülkenin geleceği için, bu ülkenin aydınlık yolda, çağdaş yolda ilerlemesi için çok gerekli. Zaman zaman çöküşler, hayal kırıklıkları yaşıyor olabiliriz. Ama o ümit ki Atatürk'ün şöyle bir sözü de vardır.
Umutsuz an yoktur, umutsuz insan vardır der. Bir insanda umut olduktan sonra ve tabii ki azim olduktan sonra her zaman başarıya ulaşabilir, kaçınılmazdır.
Konuşmaların ardından Atatürkçü Düşünce Derneği Bodrum Şubesi'ne üye olan gençler Atatürkçü Düşünce Derneği tişörtünü giydi, rozetleri düzenlenen törenle takıldı.